BSK kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni Brawl Stars videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar dükkana yıllardır beklediğim, gerçi bir yıl oldu da Stu kostümünü alacağım. Ve o da bu kostüm arkadaşlar. Bu kostümü çok sevmiyorum ama Stu'nun kostümlerini tamamlamak için alacağım arkadaşlar. Aslında o kadar da kullanmam yani. En çok şeyi seviyorum ben. Neydi adı? Korkunç Stu, bir de o 300 taşlık Stu kostümünü kullanıyorum ama bunu da alıyoruz arkadaşlar şimdi. Ve aldık arkadaşlar. Bu kostüm aslında o hediyelerden çıkıyordu arkadaşlar. Ama ben hiç beklemek istemiyorum. Şansa falan bırakmak istemiyorum. Zaten uzun zamandır bekliyorum. Çok bekleyemedim arkadaşlar. Şimdi aldım o yüzden. Bir de yanında böyle bir tane rozet, bir de oyuncu simgesi geldi. Bir de arkadaşlar size 3 tane hediye veren link vereceğim bugün. Ekrana QR kodunu koyuyorum. Linki de yorumlara sabitledim. Bir de açıklama kısmına koydum. O linke de tıklayarak 3 tane hediyenizi alabilirsiniz. Şimdi tüm hesaplarımdan 3 tane hediye açılımı yapacağım arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Linke tıkladım arkadaşlar ve ikinci hesabıma geçtim. Bu hesabım aynı zamanda Spike hesabım arkadaşlar ve ödülü al diyor. Direkt basıyorum ve evet, biraz geç geldi ama alıyoruz hediyemizi. O kadar da geç gelmedi aslında. Ben de niye öyle dediysem. İki defa 100 altın verdi. Süper Ender, destansı, gizemli ve efsanevi arkadaşlar. Daha ilkinden efsanevi çıkardık. Bakalım ne veriyor. İnşallah güzel bir kostüm falan verir dedim ve hiç de güzel bir şey vermedi. Yani tatmin etmedi. Yıldız gücü verdi. Bu arada 14.900 mücevher varmış bu hesapta. Bunları da diğer videolarımda harcarız artık, bilmiyorum. Şimdi gol atan kişi diye bir hesabıma geldim arkadaşlar. Gol atan kişi de nedenini söyleyeceğim niye öyle saçma sapan bir isim koydum. Yine gizemli oldu. Tamam, gizemli oldu bu sefer. Ve ho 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 bo çıktı. Ho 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 bo, neyse işte. Ya bu yılbaşı kostümlerini o kadar sevmiyorum ben ya. Bence yeni ay yılı kostümleri var ya, onlar baya güzel. Hatta bir tane Griff kostümü vardı, onu çok seviyorum. Ben onu ana hesabıma alacağım. Griff'imin kostümü yok çünkü destansı. Ve böyle bir tane sprey çıktı yine. Bunu 2 sene önce falan ücretsiz vermişlerdi arkadaşlar. Kredilerin geldiği zaman, kutuların kaldırıldığı zaman çok iyi hatırlıyorum. Ve dördüncü hesabımıza geldik arkadaşlar. Adanalı diye bir hesap. Bu arada sürekli 30 kredi veriyor şeyden de, hediyelerden de. Şöyle bir tane rozet verdi. Rozet diyorum. Oyuncu simgesi verdi arkadaşlar. Bunu da mücadeleden almıştık diye hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum yani. Yine 100 altın verdi tabii ki. Bu arada şunlar ne diye merak ederseniz hediye çeki alındı falan diyor yani. Çok önemli değil bu ne. Mega ağaç falan neyse. Şimdi BSK diye bir hesabıma geldim arkadaşlar. Buradan da 3 hediyemizi alalım. Bu arada videonun sonunda Santa Stu ile oynayacağız arkadaşlar. Ala basıyorum.
Evet, bu da biraz geç geldi ama geldi sonuçta destansı. Ve oyuncak Daryl çıktı arkadaşlar. Gel bizimle oyna diye bir şey denmiş. Ne deniyor buna bilmiyorum. Seri miydi neydi? Seri de değildi de neyse ya. 50 güç puanı çıktı bundan da. Süper Ender'den 100 güç puanı. 100 güç puanı da hiç kullanmıyorum ki. Altınlar sürekli gerekli oluyor ama güç puanları sürekli artıyor. İnşallah ona da bir güncelleme falan getirirler. Bir de jeton katlayıcı bence görev yaptıktan sonraki jetonlar da jeton katlayıcıyla katlanması lazım bence. Çünkü baksanız arkadaşlar, yan hesabıma baktım 26.000 tane falan XP katlayıcı var, jeton katlayıcı var. Yani ne yapacağım ki bunları ben? Zaten günlük 200 veriyor, bunları harcamanın bir yolu yok ki. Ve bu hesabımıza da geldik arkadaşlar. Artık hesabın adlarını falan söylemeyeceğim. Siz görüyorsunuz zaten, saçma sapan isimler var. 250 mücevher çıktı bu arada, güzel. Yani sağlam mücevher veriyor. Süper Ender. Buradan da çok bir şey vermedi. Diğer hesabımız ve ala basıyorum hemen. Ender, Süper Ender. Sadece bir tane efsanevi çıktı ya. Keşke daha fazla çıksa. Bir de efsaneviden de o kadar şey vermedi. Gizemliden bile daha iyi şey verdi. Kostüm verdi yani. Kostüm de 30 elmas gerçi de. Oyuncak Daryl'dan bahsediyorum bu arada. Şimdi Savaşçı diye bir hesaptayım arkadaşlar ama Savaşçı ismini ben koymadım. Hesabın adı başta Penny, bir de Türk bayrağı falan koymuştum emoji olarak. Supercell ismini değiştirmiş çok saçma bir şekilde, anlamadım. Millet şikayet etmiş de değiştirmiş. Neyini şikayet ediyorsunuz? Yani küfür mü etmişim, küfür mü yazmışım, pis bir şey mi yazmışım? Bu arada oyundaki bazı fotoğraflarda görüntü bulanıklığı var. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Bakın mesela çok az da olsa bu karakterlerin fotoğraflarında bir bulanıklık var sanki. Bir de Spike'ın ultisinde de bir tane şey var arkadaşlar. Spike yok gerçi bu hesapta. Neyse işte Spike'da bir tane ultisini atınca böyle bulanıklık oluyor. Kare kare görünüyor neyse. Buradan da ala basıyorum arkadaşlar. Artık hızlı hızlı açmaya başlayacağım. Sıktı çünkü. Destansı oldu. Gizemli. Yine aynı şey çıktı bu arada. Oyuncu simgesi. Oo, bayağı sağlam verdi krediyi, güzel. 200 kredi az değil yani. 250 mücevher verdi yine. Clancy'yi açmayacağım tabii ki. Zaten açmak istesem bile elmasım yetmiyor. Neyse. Ve ödülümüzü de buradan alıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi hızlı hızlı açıyorum. Destansı gizemli. İnşallah güzel bir şey verir. Retro Nani mi ya da Nani. Oo, güzel Nani'yi verdi ya. Retro Nani zannettim. Kostüm zannettim ama güzel verdi yani. Süper Ender destansı. Bu hesap şanslı sanki biraz. Yine oyuncu simgesi verdi. Onu da mücevherden mücevher diyorum. Mücadeleden vermişti. Efsanevi geldi yine. Konuşamıyorum efsanevi gelince. Güzel bir şey ver lütfen. Rengeyi Nita. Tamam güzel ama yılbaşı kostümü olduğu için sevmiyorum ama güzel değerli kostüm yani yeni gelen kostümlerin eski kostümün yeni renkli versiyonu işte, neyse anlatamıyorum. Ve buradan da 3 tane hediyemizi alıyoruz arkadaşlar. İnternetimde biraz sıkıntı var galiba arkadaşlar, o yüzden dedim ve bayağı kastı orada. Süper Ender destansı gizemli. Hadi güzel bir şey. Kardan adam tek.
Tamam, bu da güzel arkadaşlar ama bu da yılbaşı tatili kostümü. O yüzden yine sevmediğim bir kostüm, neyse. Sürekli neyse diyorum. Bak yine neyse dedim. Bu arada burada da 500 güç puanı varmış. Alalım şunu. Ve buradan da alıyoruz 3 hediyemizi arkadaşlar. Tekrar bir yana hesabıma geldim. 200 altın, 200 DP, bir de destansı oldu. Ve yine aynı simgeyi verdi arkadaşlar. Burada da mı 500 güç puanı var? Neyse, bunu almayacağım ya. 500 güç puanını ne yapayım? Ve son hesabımızın 3 hediyesini de açıyoruz bakalım. Destansı gizemli. Lütfen efsanevi ol. Hadi be. Gizemli oldu. Ama Tomruk Spike mıydı neydi o çıktı. Yılbaşı Tomruk Spike çıktı, tamam güzel. Ama yine yılbaşı. Artık yeter yılbaşı kostümü demek istemiyorum. Ve gizemli iki defa efsane mi? Tamam, iki defa gizemli verdi, o da iyi. Shade. Shade verdi. Arkadaşlar Shade verdi, çok iyi. Yeni karakter verdi. Geçen de gizemli star hediyesinden şey çıkarmıştım. Mo çıkarmıştım. Mo yeni gelmişti o zaman. Shade'i gizemliden çıkarmamız gerçekten çok iyi oldu. Neyse. Şimdi bitti. Ve hediye açılımlarımız bitti arkadaşlar. Şimdi ana hesabımızdan Santa Stu ile oynayalım. Bu arada Santa Stu diye okunmadığını biliyorum arkadaşlar. Santa Stu diye okunuyor normalde. Ben Santa Stu demeyi seviyorum. Fantastik gibi bir şey oluyor. Söyleme şekli oluyor, neyse. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi 200 elmasımız var. Ben bu 200 elmasla da bir tane daha kostüm alacağım. O da şu kostüm, bir saniye. Şu kostüm ama 160 lira vermeyeceğim tabii ki. Supercell burada sadece parayla koymuş. Parayla alınabiliyor diye şey yapmış sadece ama aslında sadece parayla alınmıyor. Şimdi geliyoruz kataloğa arkadaşlar. Şuradan yeni yeni gelenlere basıyoruz ve nerede? Jessie burada arkadaşlar. Tabii ki oyuncak hikayesi kostümü olduğu için sadece mücevherle, sadece elmasla alınabiliyor. O yüzden şimdi elmasımızı veriyoruz Jessie'ye. Yine bir kasma oldu ama. Jessie de ne biçim isimse artık. Oyuncak hikayesindeki o karakterin ismi de Jessie'ydi. O yüzden Jessie Jessie yapmışlar, neyse. Şimdi seç yapıyorum tabii ki. Bunu da deneyeceğiz birazdan. Şimdi biz Santa Stu ile Çifte Bela diye bir harita varmış. Ona girelim bakalım nasıl oynuyoruz. Uzun zamandır da tek hesaplaşmaya Stu ile girmemiştim. Full savaş topu kasıyordum. Ve full baz ışık yılı var arkadaşlar. Nefret ediyorum böyle olmasından. Nerf getirdiler ama yine kullanılıyor yani. Efektleri de hediye atıyor arkadaşlar. O bizim açtığımız hediye kutularından atıyor. Gerçi tüm hediye kutuları aynı görünüyor yani, neyse. Bakalım. Ultisini merak ediyorum. Ultisi buzlu bir şey mi? Öyle bir şey atıyordu. Normalde yakıyordu ya, yakma efekti vardı. Bu sefer şey yapıyordu. Donduruyordu işte. Yine yavaş yavaş hasar alıyor rakip ama dondurma efekti var bu sefer. Adam vurdu bir tane. Şöyle geliyorum. Neredesin?
Aksesuara. Oho, ben nasıl yeneceğim bunları? Kaç kaç kaç. Burada biri yoktur inşallah. Tamam, çok kötü ulti attı. Orada birbirlerini öldürürler herhalde. Bir ulti kassam. Aslında bir hiper şarj kassam var ya, her türlü birinci olurum he. Hiper şarjı aşırı dehşet güçlü. Mutasyon gerçi de. Mutasyonlu Stu. Aa, hesabın adını niye mutasyonlu Stu yaptığımı hatırladım lan. Mutasyonlar vardı o zaman. Mutasyonlu Stu işte o hesapta Stu hesabı olduğu için mutasyonlu Stu yapmıştım yani. Çok da büyük bir olayı yok yani. La bir doldurmama izin verin sonunda ya. Şimdi ben bu adamı nasıl öldüreceğim ki, yakında hayvan gibi vuruyor. Şurada adam var mıydı? Bakalım. Yok, tamam. Miko varmış. Miko Song Tutorial. Öldürme, öldürme. Tamam. Ve öldü. Tamam. Gel. Gelme pardon. Aa, öldük ya. Bak gördüğünüz gibi donuyor arkadaşlar. Hasar alıyor ama donuyor. Ve o da öldü zehirlenerek arkadaşlar tabi. Bizim sayemizde de ölmüş oldu. Biz de hasar vermiş olduk oradan. Bu arada star hediyesi var. Bu da ender oldu. Şimdi Jessie ile oynayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl görünüşü varmış şeyi. Efektleri falan nasılmış. Ve maçımıza girdik arkadaşlar. Bakalım. Galiba bot bunlar ya. Çünkü baz ışık, bir tane bile baz ışık yılı yok. Bir de kostümleri yok adamların. Yani biraz garip olurdu. En az bir tane baz ışık yılının olması lazımdı. Evet, botmuş gördüğünüz gibi. Böyle karesel hareket ediyor, açısal hareket ediyor. Nasıl söyleyeyim. Bir de hızlı hızlı hareket ediyor normal karakterlere göre. Botların güçlerini azaltmaları lazım. Ve o öldü arkadaşlar, çok güzel. Bir de hiper şarj dolduralım. Ve atışları da böyleymiş bu arada. Bir sinyal mi öyle bir şey atıyor, neyse. Bir sinyal mi öyle bir şey atıyor işte. Bakalım. Bir de dururken böyle noktamsı bir şey çıkıyor. O orada çok fena kargaşa oluyor. Tamam, öldürür bu şey. Neydi bu şeyin adı? Köpeğin adı neydi? Köpeğin adı vardı da uzuyordu, yayı vardı işte. Unuttum adını arkadaşlar. Siz biliyorsanız yazarsınız. İzliyordum Toy Story'yi, biliyordum da unuttum yani. Hipercharge'ımız da dolmuştu ama neyse, zaten hipercharge'da basınca ultiyi kostümün efekti gidiyor. Neyse, videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Videonun başında söylemeyi unuttuysam. Bu arada arkadaşlar 70.000 kupa olmama çok az kaldı gördüğünüz gibi. Yakında 70.000 kupa olacağım. Ve ödüllerini de başka bir videoda açacağım. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Neyse, herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Bu arada QR kodu okutmayı unutmayın. Yani unutmamışsınızdır da neyse, görüşürüz.